Selamun aleyküm. Balkan göçmeni olup da pırasalı börek yapmamak ayıp olurdu. Bizim oralarda buna plaska derler. Sizin orada ne derler bilmiyorum. Pırasa böreği, pırasa çöreği, pırasa ekmeği, her ne dersen altı yüz gram pırasayla iş göreceğim. Güzelce yıkadım, küçük küçük doğradım. Bir çay kaşığı tuzla ellerimle ovuşturarak vıcık vıcık ses çıkıyor ya. O ses çıkmayıncaya kadar yoğuruyorum. İyicene bir canına okudum, suyunu sıkıyorum. Şimdi bu suyuyla çorba pişireceğim. Katısıyla püresiyle de işlemimize devam edeceğim. Bak suyu burada, gördün mü? Şimdi o çorba için vallahi çorba pişireceğim. İçerisine iki su bardağı yoğurt ekliyorum. Bir su bardağı cıvık yağ ekliyorum. Tam ölçü arkadaşlar, asla sınıfta bırakmaz. iki su bardağı mısır unu. iki su bardağı da un kullanacağım. İstersen dört su bardağı mısır unuyla yapabilirsin ama bence fazla geliyor. Yani fifty fifty yapmak lazım. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Bir çay kaşığı da karbonat ekliyorum. Karbonatın yoksa kabartma tozu olur. Bir paket at, bir şey olmaz. Güzelce karıştırıyorum. Lütfen güzel karıştıracağız. Tamam mıyız? Şimdi bunu baton bir kalıbım var benim. Hani ekmek pişirmek üzere veya kek için kullandığımız standart baton kalıbı. Fırın kağıdı yerleştirip bir tatlı kaşığı kadar tereyağını her tarafına güzelce sürüyorum ve malzememi içerisine döşeyip üzerini düzleyeceğim. Bir de altından vurduracağım ki tam boşluğu kalmasın diye. Ama bana bir tane daha baton kalıp gerekiyor. Çünkü tamamını almadı haliyle. Ne güzel bak, bir sürü oldu. Sen istersen farklı bir fırın kabında yapabilirsin. Dikdörtgen olur, kare olur. Hangisinden varsa elinde hiç fark etmez. Tabanına tereyağı sürmeyi unutma. Birine çörek otu atıveriyorum. Birine de haşhaş atıveriyorum. Bu arada benim biraz daha pırasam var. Onunla da tatlı bir şey yaptım, kek gibi. Onu da yarın atarım. Pişirme tarifine geliyoruz. İyi izle beni lütfen. Önden ısıttığım sıcak fırında fanlı ayarda yüz seksen derece ısıda alttan ikinci rafta pişirmeye veriyor mu? Veriyorum. Şimdi saate bakıyorum. Aha, kırk dakika oldu. Üzeri iyice bir kızardı. Yanlar da kızardı. Mis gibi kokular da bizim mutfağımızı kapladı. Evimiz oldu yuva. Herkesin evi olsun yuva. Mis kokular bütün mutfaklardan yayılsın. Sevgi de olsun herkesin kalbi. Allah'ım ne oluyor bismillahirrahmanirrahim. Efendim bu hazır. İşte fırın kağıdını şöyle dışarı doğru çıkartıyorum. Baton kalıpta kalırsa pişmesi sürer diye. Gerek yok. Nasıl olsa pişti. Dilimledik ve servisi hazır. Çayla çok yakışıyor. Umarım siz de beğenirsiniz.